Merhabalar, ben Profesör Doktor Serdar Akalın. Bugün sizlere e, nöro, özellikle nöromusküler skolyoz hakkında kısa bir bilgilendirme videosu hazırladım. E, skolyoz aslında e, omurganın gelişim evresinde pek çok e, çeşitli nedenlere bağlı olarak e, eğimle seyreden bir e, hastalıktır. Ve biz bunları e, çeşitli araştırma metodlarıyla zamanında teşhis etmek e, durumundayız. E, Tanım olarak skolyoz aslında e, ön arka planda çekilen grafide yana doğru omurganın on dereceden fazla rotasyonu ile birlikte olan eğilimi olarak tanımlanmaktadır. Yalnız nöromusküler hastalıklar bu konularda oldukça öneme haizdir ve pek çok nedenle nöromusküler hastalık omurgada eğime neden oluyor. Özellikle bu beyindeki ön, ön boynuz hücre hastalıkları ki bunlar proksimal spinal müsküler atrofiler, periferik sinir hastalıkları ki bu herediter motor ve duysal nöropatiler, nöromusküler iletim bozukluklarında e, özellikle miyastenia gravis, kas güçsüzlüğüyle giden ve deformiteyle de seyredebilen ve bir de primer e, kas hastalıkları var ki bunlar genetik geçişli miyopatiler, Duchenne müsküler e, distrofi, skapulohumeral e, müsküler distrofiler gibi pek çok nedeni var ve bunlar geniş e, genetik araştırmalarla ancak e, tanı almaktadır. Burada önemli olan hastanın hastanın doğuştan itibaren bir deformite ya da zamanla yürüme kaybıyla gidebilen bir deformiteyle pelvik oblisite dediğimiz, yani pelvisin eğimiyle giden ve C şeklinde bir skolyozla karakterize ve ilerleme eğilimi oldukça nöromusküler hastalıklarda yüksektir ve idiopatik deformitelerden oldukça farklılık göstermektedir. Zamanla hastanın kas kuvveti ve hissiyatı bozulacağı için omurgada bir stabilite ve bir denge problemi ortaya çıkabilmektedir. Gördüğümüz gibi bir pelvik oblisiteye bağlı olarak bir oturma dengesinde bir bozulma, hatta bu ilk önce yürüyüşe yansıyan kuvvetsizlik ve zamanla dengesizlikle giden ilerleyici bir deformite olarak karşımıza çıkabilmekte. Ee, öncelikle tabii bu hastalıklar teşhisten itibaren konservatif yöntemlerle tedavi edilmeye çalışılır öncelikle. Ancak genellikle bir yağlı dejeneresans ve kas dejeneresansı nedeniyle ve giderek bir kuvvet kaybıyla hastanın belirli durumlarda oturma dengesi ve yürüme dengesinin bozulması ve hayat kalitesinin bozulması nedeniyle cerrahi olarak da tedavi etme seçenekleri mevcuttur burada.
Ee, burada özellikle fizik e, muayenede hastalarda e, hastanın klinik ta- takipleriyle kolayca tanı konulabilen bir takım yöntemlerimiz e, vardır. Omurgada bir duruş bozukluğu, e, bir cilt deformitesi bunlar da e, söz konusu olabilir. Hastanın aile e, öyküsü ve genetik hastalıklar e, ve nörolojik değişiklikler de e, mutlaka kaydedilmektedir. Ancak bu hastalıklarda önemli olan hastalığın doğru zamanda doğru teşhisiyle birlikte tedavinin iyi bir şekilde yönlendirilmesidir. Aslen yani bir ortopedist olarak zaman içerisinde gelişen özellikle bir pulmoner fonksiyon bozukluğu, hastanın hijyenik şartlarındaki değişiklikler, hastanın yaşam kalitesinin bozulması ve yaşam süresine etki etmesi nedeniyle gerektiği durumlarda cerrahi olarak müdahale edip hastanın oturma dengesini sağlamak ya da e, hastanın stabilizasyonu ve e, dengesinin sağlandıktan sonra yürümeye katkıda bulunması nedeniyle e, pelvik stabilizasyonla birlikte omurga deformitesi e, düzeltilebilmektedir. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.